Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlarının kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen izleyiciler tarafından tam almaya başarılı, başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıvı Çoğunun yepyeni kadrolarını sizlere sunmaya devam ediyorum. karamel yapma imzasını taşıyan bölümleri ilk kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eder. Emanetli yeni bölümleri neler yaşanacağını merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlığı, Yaman ve Sahel'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizileri yeni gelişmelerde anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.